Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle duş alma simülatör oynayacağız. Yani Shower Simulator oynayacağız arkadaşlar. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Açıklamada linkini bırakacak mıyım? Hayır. Ben açıklamaları sevmem. <laughs> Arkadaşlar giyineceğiz. Biz de biraz duş alalım. Arkadaşlar sırada size günün sorusunu soracağım. Ne sıklıkla duş alıyorsunuz? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Evet, yerimize geçelim. İlk önce burada biraz oturalım. Oh. Bu ne giydi be? Çok tuhaf birisi. Bıcı bıcı yapalım. Mis gibi kokalım. Oho, mendiller beleş. Hemen tamam arkadaşlar, biraz ciddi olalım. Ördek. Tak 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 tak. Yıkanalım arkadaşlar. Du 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 du. Du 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 du. Çok güzel yıkanıyorum. Oh, biraz arkadaşlar yıkayalım kendimizi, değil mi? Yıka yıka. Arkadaşlar sadece sağ ve sol memem pislenmiş. Onları temizliyorum. Arkadaşlar diğer özelliklere de gideceğiz. Arkadaşlar bazı malzemeler aldım. Biz de şimdi bunlarla yıkanacağız. O sabunu sürelim. Sonra bunları da saçımıza sürelim. Şampuanımızı bunu da sürelim. Oh, şimdi sabunumuzu da birbirimize sürelim. Tamam, şimdi de yıkanalım. Oh, çok temiz oluyoruz. Başımızdaki bu şey de ne? Oh, rahatladık. Arkadaşlar şimdi kullanma zamanı. Yuhu, yuhu, yuhu. Çok eğlenceli. Arkadaşlar size de bu oyunu tavsiye ederim. İngilizcesini Roblox'tan bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biraz oturalım. Oturmak istemiyordum ama. Ha, pardon arkadaşlar. Selamünaleyküm. Arkadaşlar ben tuhaf bir şey deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Oldu mu? Olmadı. Peki bunu denersek? Olmuyor. Girebiliyor muyuz oraya? Ben o zaman bu tarafa giriyorum. Yanmıyoruz. Aa, yandık. Nedense. Çünkü biz erkek tarafındayız. Erkek tarafında olduğu için. Tak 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 tak. Ben beyazı sevmem, siyah severim arkadaşlar. Siyah çok seviyorum. Nedense.
Evet, giydik arkadaşlar. Bobby ve Kimlon. Selam Bobby ve Kimlon. Bobby kimmiş? Bobby, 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 Bobby. Hihi, tak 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 tak. Tuval. Yıkanalım ve kendimizi yıkayalım. Şşt, ne yapıyorsun? Hadi gelsene. Hadi gel. Nerede o? Selamun aleyküm kardeş. Yıkayayım mı oraları? Yıkıyoruz. Çok tuhaf oluyor. Yıkıyoruz. Arkadaşlar başka ne yapabiliriz bilmiyorum. Daha 3 dakika mı olmuş? Daha çok var arkadaşlar. Biz o kadar dakikada ne yapacağız? Tamam, o zaman buraları hızlandıralım. Çok eğlenceli. Biraz da kazanalım. Arkadaşlar bu malzemeleri alabiliyoruz. Alalım. Evet. Başımıza giydik şu şapkayı. Onlardan da aldık. Evet. Sabunumuz, şampuanımız ve kondardinomuz. Kondardino ile şampuan herhalde aynı görevi görüyorlar. Oo, çok yakışıklı oldum. Bu neymiş? Aa, bunu görmemiştim arkadaşlar. Bunu giyeceğim ben. Çok havalı durur bende. Durdu. O çok güzelim. Vallahi yakışıklı duruyoruz arkadaşlar. Yuhu. Selamun aleyküm. Sabunumuz burada efendim. Evet, sabunumuz burada. Şampuanımız da burada. Takımız da burada. Tak tak. Sen ne ara oraya çıktın? Dur bir dakika bekle. Bekle be. Çıktık arkadaşlar, çıktık. Şu anda tuhaf bir yerdeyiz. <laughs> Hadi. Farecik. Durur. Parkur yapamadık arkadaşlar. Oo, düşüyorum mu? Düşüyorum. Yapalım. Mis gibi kokalım. Çok iyi yıkandık arkadaşlar. Senin nasıl kafan yok? Arkadaşlar millet yavaştan geliyor. Cidden millet yavaştan geliyor. Herhalde benim proluğumu görüyorlar. Gelmek istiyorlar. Gelsinler. Kimse yok hala burada da. Sen de kimsin? Ördek, kokla bunu. Bak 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 bak. Bu yabancı. Kaç hemen buradan. Tamam ördekçik, hemen kaçıyorum.
Arkadaşlar bakın iyi izle. Ördek suyun yerini gösteriyor. Efendim bakın. Bakın ördek suyun yerini. Efendim bakın dokunmuyorum. Bakın efendim gösteriyorum. Çevirdim direkt bana orayı gösteriyor arkadaşlar. Bıraktım. Ben şu anda suyu gördüm. Arkadaşlar tekrar ördeğin şu anda ne istiyorum biliyor musun? Ördek suyu göster bana. Arkadaşlar suyu göstermiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben yapmıyorum gördüğünüz üzere. Ördek suyu göster. Tamam efendim. Arkadaşlar gördüğünüz ben yapmıyorum. Ben yapmıyorum arkadaşlar gördünüz. Yıka beni ördek. Tamamdır. Oh. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Neye bakıyorsun birader? Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Neye bakıyorsun birader? Ayıp mı? Ayıp mı? Üzerine çıkacağım. Ve şu duşa atladım. <laughs> Biraz yaramazız. <laughs> Yıka. Hala yıkıyoruz. Ördek duvara dönük dur. Arkadaşlar şu anda atladık. Düştük ama gelemedik. Ne yapıyorsun birader? Arkadaşlar şu anda buradayız. Arkadaşlar yavaştan videomuzu bitirelim. Arkadaşlar işte güzel oyunlar size tanıtmaya çalışıyoruz. Ama bir şey eksik arkadaşlar. Saunamız. Saunamızı unuttuk evet. Oh biraz oturalım. Oh. Arkadaşlar bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.